Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Ee, Bugün hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Ee, Bugün sizlerle e, e, Mobizen e, uygulamasıyla nasıl facecam yapılır, e, nasıl kurulur, nasıl yapılır falan onları falan inceleyeceğiz. Bir dakika. Hemen şöyle girelim. Şunu kapat. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an e, benim facecam'im var. Facecam'ini isterseniz büyütebilirsiniz. İsterseniz küçültebilirsiniz arkadaşlar öncelikle. Ee, peki facecam'i buradan nereye tıklayarak yapacaksınız? Ön kamera yazıyor arkadaşlar. Oraya tıklayacaksınız. İsterseniz kare de yapabilirsiniz arkadaşlar. Kare. Böyle. İsterseniz de daire yapabilirsiniz. Ve ben daire kullanıyorum ama kare de kullanabilirim. Mesela kare kullanıyorum. Burada arkadaşlar e, etkin. Etkin yazıyor. Bu arada burada çarpıya basarak getirebilirsiniz. Burada etkin yazıyor. Etkini böyle olacak arkadaşlar. Böyle olduğunda gördüğünüz gibi arkadaşlar facecam'im şu an gözükmüyor sizde. Ama böyle olduğunda gözüküyor arkadaşlar. Neyse. Şöyle azıcık büyüteyim. Böyle kalsın. Ondan sonra arkadaşlar e, şu Mobizen işareti var, sallıyorum mesela. E, orada M yazıyor arkadaşlar. İsterseniz onu e, resim yapabilirsiniz. Benim gibi böyle yapabilirsiniz. Ben Mobizen kalsın, e, boşver diyorum. E, isterseniz benim gibi böyle resim yapabilirsiniz. Artı işaretine tıklayarak. İsterseniz burada büyütebilirsiniz boyutunu. Hemen böyle küçük olsun. Şurada kalsın. Ee, ondan sonracıma başka ne var? Başka bir şey yok arkadaşlar. Facecam falan şeyler var. İsterseniz e, şu süre şeylerini falan da yapabiliyorsunuz. Böyle işte arkadaşlar, facecam'i falan gösterdim size. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Evet, görüşmek üzere. Bye bye.